Hepinize merhabalar. Ben Doçent Doktor Cavit Meclisi. Gördüğümüz hastaların yarısı en az omurga, eklem ya da yumuşak doku ağrılı hastalar. Daha yarıya yakını da sporcular. Ağrısı olan hastalarda karşılaştığımız zorluk veya bize başvuran hastaların karşılaştığı zorluklardan biri sadece tetkiklerle teşhis konması. Bu bazen yeterince detaylı olmayan muayene, sıklıkla da yeterince detaylı olmayan öykü sonucunda hızlı tetkike başvurma ile bazı teşhis bölümlerinin kaçırılmasına yol açıyor. Burada dikkat etmemiz gereken, dikkat ettiğimiz hasta grupları var. Kuşaklarda ağrısı olan ve bunların karmaşık anatomik yapısından dolayı çok dikkat edilmesi gereken hasta. Kuşaklar ne demek? Boyun ve omuz bölgesinde ağrısı olanlar, bel ve kalça bölgesinde ağrısı olanlar. Mesela boyun ve omuz bölgesinde ağrısı olan hastalar sık. Burada eğer hastanın kola kadar ağrısı varsa boyun fıtığı ilk sıralara yükselebilir ön tanı olarak, olasılık olarak. Eğer hastanın boyun ve omuz eklem ağrısı varsa gene evet ilk sıralarda boyun fıtığı aklımıza gelebilir. Ama bu şekilde çok yeri tanımlanabilen ağrı yoksa hastanın evet disk problemi olabilir. Ufak tefek bir fıtığı olabilir. Omurganın arkasındaki faset eklemlerinden kaynaklanan ve küreye, omuza, kola ağrı yayan ağrısı olabilir. Ki bu bazı merkezler hastalarının %60'ından en az %60'ının ya da %60'ından fazlasının aslında faset tanısını aldığını bildiren merkezler var. Çok önemli, önemsenmesi gereken bir tanıdır. Ve biz de hastalarda bu faset ekleminin ağrının ne kadarından sorumlu olduğunu anlamak için tanısal enjeksiyon yapıyoruz. Bir yerleri uyuşturuyoruz. Ağrı geçtikten sonra faset eklem kaynaklı ağrı olduğundan emin oluyoruz. Onun dışında o bölge anatomik olarak çok kalabalık. Göğüs kafesi çıkış sendromu, torasik outlet sendromu olabilir hastada. Eğer hasta ufak tefek zorlanmalar, darbe yaşamışsa köprücük kemiğiyle kürek kemiğinin eklem yaptığı akromiyoklaviküler eklem ağrısı olabilir. Omuz eklemi içinde tendon ağrıları olabilir ki bunların çoğu zamanla geçiyor aslında. Eğer büyük bir travma yoksa, sporcu değilse. Onun dışında kürek, göğüs ve koltuk altı bölgelerindeki kaslar, bel ve kalça bölgelerindeki kaslar da böyledir. Bunlar gün boyunca çalışıyor. Bunlar sık bir şekilde kasılmaya ve bazen de miyofasyal ağrı sendromu şeklinde tetik noktayla seyreden ağrılı duruma dönüşmeye meyilliler. Bu böyle olduğu zaman eğer tetik noktayla birlikte seyrediyorsa hastanın boynu, göğsü, küreği, kolu ağrıyabilir. Koltuk altı, parmakları ağrı, hatta uyuşması bile olabilir. Ondan dolayı bu şekilde zengin şikayetlerden, zengin semptomlardan oluşan bu şekilde bize gelen, çok dikkat ettiğimiz, hemen Tümünü bir teşhise bağlamak için acele etmediğimiz hasta grupları oluyor. Burada böyle hastaların bazen bir teşhis listesi oluyor. Yani aslında önem sırasına göre ve ağrının ne kadarından sorumlu olduğuna bakarak bir sıralama yaparak 2, 3, 4 ya da 5 teşhisi olabilir. Bunların bir kısmı birbirine bağlı oluyor. Birlikte ortadan kalkıyor. Ancak tedavilerimizde hangi yöntemleri kullanacağız? Bu şekilde dikkat ederek, vakit ayırarak karar veriyoruz. Böyle yaptığımız zaman evet, başarımız yüksek oluyor.